Bak anneciğim ne aldım. Bu metre sakızla şimdi senin boyunu ölçeceğiz, tamam mı?
Hadi.
Al bakalım. Al bakalım. Ama gel buraya, nereye gidiyorsun? Kaçarsan nasıl boyunu ölçeceğim? Gel anneciğim. Gel gel gel. Aç bakalım. Aç bakalım nasıl bir şeymiş. He. Aa, upuzun bir sakız Hamza. Aç bakalım anneciğim. Aç anneciğim. Aa, aa!
Ay.
Hamza ne yaptın? Hamza yere düştü. Nasıl yapacağız şimdi? Boyunu nasıl ölçeceğiz annem? Ne yapacağız? Eyvah. Parçaları birleştirerek deneyelim. Olur mu acaba?
Olmaz.
Aç bakalım sen sakızı. Bir uzat bakalım anneciğim.
Biraz.
Hamza ne yaptın? Ne yapacağız şimdi? Nasıl yapacağız? Boyunu nasıl ölçeceğiz oğlum? Ha, ne yapacağız anneciğim?
Bana hiç boy ölçücü kalmadı.
Tamam gel, üzülmene gerek yok. Gel, gel buraya. Ama neden ağlıyorsun? Tamam gel, onları birleştirip tekrar boyunu ölçebiliriz. Gel. Tamam gel anneciğim, üzülme.
Gel bakalım bunlarla yapabilecek miyiz bir şeyler? Bakalım ne kadar kalmış metre. Aa, bu da kırıldı.
Aa, acaba bu metre sakız bozuk mu?
Baksana hepsi kırıldı Hamza. Kızımız kırıldı. Hamza da ağlayarak eve gitti. Biz de bunu çöpe atıp bakkala gidip yeni metre sakız alacağız.